Sokaklarda çöp tenekeleri döküyoruz. Bir sokağa girdik. Baktım hepsi kaçıyor. Ben de niye kaçtıklarını anlayamadım. Çöp tenekesine bir yapıştım. Abla kapıda. Ah seni ah. Dök dök diyor bana. Dökmem dedim be abla, seni görmedim. Söylemediler diyor sana diyor, kaçtılar. Önemli değil, karnın aç mı? Aç be abla, eve gitmedik. Gel sana peynir ekmek yapayım. Neyse verdi peynir ekmeği. Öbür sokakta da çöp tenekeleri dökmüşler. Ben de bir girdim. Fırça yemeye başladım bütün kadınlardan. Sen mi döktün? Nasıl dökeceğim dedim, elimde ekmek var, ben ekmek yiyorum. Demin bir çocuklar kaçıyordu herhalde, onlar döktü. Ulan aklım çıktı ablayı görünce. Piçler söylesenize bari lan. Çocukluk işte, oluyor böyle şeyler. Sağlıcakla kalın. Hayırlı kandiller.